Din yolu nedir arkadaşlar? Fe inne çünkü sebile dini, din yolu nedir? Gamidun, karışıktır. Bizim kendi aklımıza kalsa, kendi bildiğimize göre hareket etmeye çalışsak, biz kârdan çok zarar ederiz arkadaşlar. Kendi doğrumuza göre, kendi mantığımıza göre, kendi aklımızın aldığına göre hareket etmeye çalışsak biz ne yaparız? Biz kârdan çok zarar ederiz. İmam-ı Azam Efendimiz için rahimullah bu aklıyla dini değiştiriyor dediler. Bu aklına göre konuşuyor, dini ne yapıyor? Değiştiriyor dediler. Böyle bir tartışma oldu. Cafer-i Sadık rahimullah ile tartışıyorlardı böyle. Dedi ben duyduğuma göre dedi sen dedi benim dinimin, dedemin dinini getir, dedemin getirdiği dini değiştiriyor musun dedi ona. Dedem derken Peygamberimizi kastediyor tabii. Aklınla çok akıllı, çok akılcı bir adamdı İmam-ı Azam Efendimiz. Sen dedi aklınla dedi benim dedemin dinini değiştiriyor musun dedi. Yok dedi ona. Eğer dedi ben aklımla bir şey söylüyor olsaydım, aklıma göre bir şey söylüyor olsaydım, ben mestin altının üstünün değil, altının meshedilmesini emrederdim. Mesela hani ayakları mes giyiliyor ya deriden. Değil mi? Abdest alacağın zaman ne yapıyorsun? Elini ısıtıyorsun. Mesli ne yapıyorsun? İyi de meslin altı kirleniyor. Bunun bir yeri silinecekse neresinin silinmesi lazım? Altının silinmesi lazım. Değil mi? Doğrusu mantıklısı bu değil mi? Değil işte kardeş, senin benim mantığında olmuyor işte bu iş. Bunun bir yerinin silinmesi gerekiyorsa neresinin silinmesi lazım? Kirlenen yerinin silinmesi lazım. Akla göre öyle de akla göre konuşmuyoruz biz. Biz dine göre konuşuyoruz. Bizim aklımızda bu iş olsaydı biz ne yapardık? Değil mi? Altını temizlerdik. Mesela yine İmam-ı Azam Efendimiz buyurdu. Eğer mesela ben aklımla söylüyor olsaydım, affedersiniz büyük abdestten sonra gusül farz derdim. Cünüplük gerektiren halden sonra namaz abdesti farz derdim. Eğer ben aklımla söylüyor olsaydım, cünüplük gerektiren halden sonra ne farz derdim? Namaz abdesti farz derdim. He? Büyük abdestten sonra ne derdim? Affedersiniz büyük abdestte daha çok necaset var. Madem temizlik o zaman daha çok necasette daha çok temizlik isterdim değil mi? Akıllı olsaydı öyle derdim ama akılla değil. Ne demek istiyorum? Biz de kendi aklımızla yapacak olsak arkadaşlar biz ne yaparız? Yanlış yaparız. Hocam benim niyetim iyi, senin niyetinin iyi olması hiçbir şey değiştirmez kardeşim. Niyetimiz hiçbir şey ne yapmaz? Değiştirmez. Yani yanlış yaparsak değiştirmez. Niyetimiz yanlış yaparsak ne yapmaz? O bizim yaptığımız yanlışı doğru hale ne yapmaz? Getirmez. Bak dedim her şeyin kaidesi nedir? Mevla'nın emri var, yasağı var, Mevla'nın talimatı var. Peygamberimizin gösterdiği şeyler var. Bizim niyetimiz ne yapar? Değiştirmez. Onun için insanın önünde birisi olacak ki ondan ne yapsın? Görsün, öğrensin.
Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim kitaplarımız var elhamdülillah. İlmihaller var. Açıyorsunuz, okuyorsunuz, bakıyorsunuz. Namaz nasıl kılınır anlatıyor değil mi? Peygamberimiz zamanında Aleyhisselatü Vesselam böyle kitaplar yoktu. Peygamberimiz de Aleyhisselatü Vesselam bizim anlattığımız gibi. Mesela namazın farzı kaçtır? Canlı canlı canlı. 12. Devam edin.
6 içinde 6 dışında.
6'sı içinde 6'sı dışında bu böyle yerleşmiş değil mi bizde? Mesela bunu böyle ashab-ı kirama sorsaydın onlar böyle söyleyemezdi size. Niye onlara böyle öğretilmedi? Bu şekilde öğretilmedi onlara. Onlara ne oldu? Peygamberimiz namazı öğretti onlara. Nasıl öğretti biliyor musunuz? Buyurdu ki sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız aynı öyle kılın. Peygamberimizin namaz tarifi bu. Gözlerinin önünde, önlerinde duruyor. Peygamberimizin namaz tarifi ne? Bana bakın. Ben nasıl kılıyorsam siz de ne yapın? Öyle kılın. Mesela akşam namazında sure okunuyor değil mi? Yatsı namazında sure okunuyor. Niye? Duyuyorsunuz. Öğlen namazında okunuyor mu? Niye öğlen namazında okumuyor mu?
Okunuyor.
He? Ne biliyorsun içinden okuduğunu?
Okunuyor. Sakalları yok.
Eshab-ı Kiram nereden biliyordu? Oradan biliyordu işte bu. Peygamberimiz ne yapıyordu? Sakalı şerifleri hareket ediyordu. Demek ki ne yapıyor? Okuyor. Nasıl öğrendiler? Görerek öğrendiler. Nasıl öğrendiler? Görerek. Bize de ne lazım? Göreceğimiz böyle birileri lazım örnek. Göreceğimiz ne lazım? Birileri bize oturmayı, kalkmayı öğretecek. Misal söyleyeyim. Geçen bir cenaze oldu. Cenaze şeyde, Doğançay'daydı cenaze. Cenazeden çıktık. Efendiyi ziyarete gittik. Bizden önce cenazede birkaç tane ihvanımız daha vardı. Eski ihvanlar. Yaşlı başlı adamlar. Eski ihvanlar, yaşlı başlı adamlar. Yani. Bizden önce gitmişler onlar efendinin kabrine. Biz arabadan indik, baktım böyle şey, turist gibi ha. Bildiğin turist gibi. Kabrin başında böyle. Böyle. Niye? Görmedi ki birinden kabir nasıl ziyaret edilir. Kabir nasıl ziyaret edilir birinden görmediyseniz turist gibi ziyaret edersiniz. Mesela biz şimdi Umre'ye gideceğiz. Mevlamız tekrar nasip etsin inşallah. Umre'ye gideceğiz. Birinden görmediysen turist gibi ziyaret edersin Peygamberimizi aleyhisselatü vesselam. Gidersin oraya. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere nasıl gidersin? Bildiğin ama abartması söylüyorum. Bildiğin ne? Turist. Aa neresi şurası? Aa orası mı? Burası Peygamberimizin kabri. Hiç böyle sanki sarı çizmeli Mehmet Ağa amcaoğlu gibi böyle.
Oysa geçeceğin önce kendine oturacaksın, bir Yasin-i Şerif okuyacaksın, dua edeceksin, Peygamberimizin ruh şerifine hediye edeceksin, sonra kafanın önüne eğeceksin, şöyle efendi efendi gideceksin kabrin önüne. Efendi efendi itişmeden, kakışmadan, bağırışmadan, çağrışmadan kafanın önüne eğeceksin usulca. Ziyaret edeceksin, selam vereceksin. Ondan sonra tekrar döneceksin, çünkü tutmuyorlar orada fazla. Tekrar döneceksin böyle. Bunu görmezsen ne yapmazsın? Görmezsen bilmezsin. Görmezsen alırsın terliklerini eline. Elle bana benim terlikleri dersin. Peygamberimizin kabri şerifinin başında. He? Turist gibi işte. Niye? Görmedin ki. Görmedin ki. İnsan her şeyi ne yapması lazım? Görmesi lazım. O işin ehli olan birinden ne yapacak? Görecek. Mevla'ya giden yolda böyle arkadaşlar. Ve inne çünkü sebilet dini, din yolu gamidun, çok karışıktır din yolu. Hocam nasıl karışık? Karışık olmasaydı bu kadar sapık adam olmazdı piyasada. Herkes Kur'an'dan konuşuyor kafasına göre. Herkes konuşuyor. Herkese sorsan Kur'an'dan söylüyor herkes. Herkes Kur'an'dan söylüyor. Ama bir sürü sapık var. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Karışıktır. Ve sübile şeytani, şeytanın yolları, dinin yolu bir tane sebil. İnne çünkü sebile dini, dinin yolu gamidun, karışıktır. Ve sübile şeytani, şeytanın yolları ise kesiretün çoktur. Zahiretün böyle bir sürü ortada apaçık şeytanın yolu vardır. Yani ortada olta ne? Çok. Ona tutulmadın, buna kanarsın, takılırsın. Ona kanmadın, buna takılırsın. Buna takılmadın, ona takılırsın. Buna takılmadın, buna takılırsın. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Şeytanın yolu çoktur. فَمَنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ şeyhun, bu durumda kimin bir şeyhi olmazsa yehdihi, ona yol gösterecek. Ve kâdehu, kimin yol göstereceği bir şeyhi yoksa, ona yol gösteren bir şeyh yoksa kâde çeker hu ona şeytanı şeytan ila turukihi la mahaleti, şüphesiz şeytan onu kendi yoluna çeker bu sefer. Sana yol gösterecek birisi olursa, yoksa kim yol gösterir sana? Şeytan. Şeytan yol gösterir. Şeytan çıkıp böyle karşına geçip de sana yol göstermesine lüzum yok. İki tane fıs fıs yapar kalbine. Vesvese, sen onu kendinden zannediyorsun güya aklın sıra. Takılırsın peşine gidersin ondan sonra. Allah muhafaza etsin. Arkadaşım bir tanesi var. Bana şimdi mesaj gönderiyor devamlı. Bakayım bulursam. Bir şey de diyemedim çocuğa. Arkadaşlar var ya nelerle karşılaşıyoruz bir gördün ha.
Geçen hocam dolmuşta birisi denk geldi. Bir şeyhe baskı olmuş. Tezkiye olmuş. Demişler bugüne kadar bizleri kandırdılar. Namaz 5 vakit değil 7 rekatmış.
Neymiş?
7. Hani vakit namazları 7 vakitmiş.
7 vakitmiş.
Bizi kandırıyorlar diyor.
Onun önünde birisi var.
Doğru.
Şeyh'e intisap etmiş ama yamuk.
Evet. Evet.
Bak kamil, mükemmel şeyh efendi olacak. Şimdi bu okuduğum kendi başına. Okuyacağım, bulursam okuyacağım kendi başına. Şeytan şimdi bak nasıl oynuyor şimdi onu. Ama göreceğiniz. Allah'ım cümlemizi muhafaza. Hani tenkit etmek için okumuyorum ha. Tenkit etmek için söylemiyorum. Ama bak hani ne olabilir yani. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Hocam ben falanca. Bana gelen bilgiye göre üç büyük melek dünyaya gelecek. İsrafil, Mikail, Cebrail. Bunlar benim gibi insan olarak yeryüzüne gelecekler. Mehdi benim. Bütün insanların günahlarını üstlendim ve temizledim. Yerlerine namaz kıldım. Cünüp olanların yerine abdest aldım. Temizledim. Müslümanlara müjdem var, Hristiyanlara müjdem var. Çarmıha gerilmiş İsa Aleyhisselam heykeli kalkacak. İsa da yaşıyor. Yerini ben biliyorum. Yemiyor içmiyor ama yaşıyor. Namaz kısalacak. Yeni nesil için, memurlar için kısa namaz 5 vakit olacak ama yalnız sağa bir selam, sola bir selam. Hristiyanlar için bizim için sabah 2, öğle 2, akşam 2, yatsı 2 vacip olacak. Ben öldüm, hesap verdim. Vallahi billahi Hristiyanlara bu namazı öğretmem lazım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu an herkesin kalbi Müslüman oldu. Antalya'da deniz suyuyla abdest aldım. Sahilde namaz kıldım. Bütün cinlere emrettim. Büyük bir savaşı önledim. Siyah sancağı ben yolladım. Cinlere ve havada olan gözlere 12 tane alfabe öğrettim. Ben bir zamanlar Kıtmir'dim. Sonra Şahmeran oldum. Şimdi insanım. En kutsal yer Tarsus'ta. Kıble Tarsus'a yönelecek. Hristiyanlar da bize yönelecek. Mezarlıklarına girdim. Elimi uzattım. Bütün ruhları topladım. Hepsine tövbe aldırdım. Bitti. Böyle bir sürü iş. Bir sürü, bir sürü ama böyle ama. Anlatsam anlamaz ki. Ne diyeyim ben?